Bahar, Banu, Alya kızlar kapı çalıyor. Kim geldi? Kızlar. Allah Allah kim geldi acaba ya? Bakayım ben şu kapıya. Ee, hiç kimse yok anneciğim siz birini mi bekliyordunuz? Abla nerede? Ee, hiç kimse yok. <laughs> Ay bunlar da ne böyle? Kızım bu Burada resimleri siz anne? mi astınız böyle? Hayır. Bana şaka mı yapıyorsunuz? Hayır. Ay bunlar da ne? Kızım, Kızım Squid resimleri değil mi? Babam şaka yapıyordu. Ya baban niye şaka yapsın anneciğim? Anam buraya ay. Ellemeyin ya bırakın. Tam kapıyı kapatalım çık. Hayır anne. Hayır. Ya bir kapatalım bir dakika bir kapatalım da bir düşünelim ne yapacağımızı. Bak doğru söyleyin siz mi şaka yapıyorsunuz? Hani gerçekten bir şaka yapmıyorduk. Biz içeride oyun oynuyorduk. E bu resimler nereden geldi o zaman? Senle biz Tankuş'ta değil miyiz? Evet kankiş koyuyoruz. Doğru söylüyorsun ama ya siz bazen böyle bana şakalar yapıyorsunuz ya o tarz bir şakaysa sıkıntı yok. Yok anne o zaman haberimiz yoksa ben hayır kapıyı kilitliyorum. O resimlere de dokunmuyorsunuz hayır. tamam mı? Hayır. E ne yapacağız peki resimleri alıp? Alacağız. Kızım almayalım bakın bir şey falan olur. Ne alalım? Anneciğim burayı bunları kim yapıştırır ya? Alıp ne yapacağız tamam alalım ama. bakın. Bunlara bakalım. Arkasına falan bir şey mi yazıyor? Gelin bir inceleyelim Yok, bakalım. Yazmıyor anne. Yani, evet. Yazmıyor mu? Gidelim bakalım. Anneciğim bu su kit resmi ya. Evet. Nereden geldi bu resimler başımıza? Yine garip garip şeyler olmaya başladı bak. Boyayalım Boyayalım mı? Evet. Hayır tabii ki de olmaz. Kızlar bak saçmalamayın. Boyayalım. Beni dinlemediğiniz zaman hep başımıza bir şeyler geliyor. Bence bunları çöpe atalım. Hayır. Bakın ben boyamanıza onay vermiyorum. Yani bunları boyayınca güzel bir şey mi olacak sizce? Ya su kitleyin bebeği falan gelirse ne yapacağız? Anne, hani bir kez böyle sürpriz kutular vardı ya. Evet. Biz onları takip etmiştik. evet. Çiğnemiştik sonra güzel bir elbise şey gelmişti. Evet. Belki de e, gene öyle olur. Emin misiniz? Boyayacak mısınız yani illa? Boyayacağız. İyi tamam oturun boyayın. Ben yine yanınızda olayım. Ne olur ne olmaz ya. Hayda. Oturun ben boyama Hayda. kalemlerinizi getireyim sizin. İkisi de bir de Squid Game bebeği. Yani başka bir resim de yok ama birbirinden farklı bebekler değil mi bunlar? <gülüyor> <gülüyor> bu biraz daha şişko gibi. Bu biraz daha zayıf bir Squid Game bebeği. Tamam hadi oturun bakayım. Ben yanınızda olacağım ama her anınızda tamam mı? <laughs> Hangi boyayla boyayacaksınız ben peki bu kurum, resimleri? Ben koyarım ben İyi hadi bakalım <laughs> boyayın <laughs> bir an önce. Anne boyasın çok iyi oluyor. Ben karışmam herkes istediğiyle boyasın. Ama bir şey <laughs> söyleyeceğim. Hala da ben bunları boyamak konusunda kararsızım kızlar ya. Yine ettiniz yine ama başınıza bir şey gelse bu sefer sizi ben kurtarmayacağım. Tamam. Haberiniz olsun tamam mı? Babam kurtarır. Hı, babanız nerede? Babanız evde bile değil ki. Nasıl kurtaracak sizi? İşte işte. Hadi bir an önce boyun ya. Uf, Benim de çok uykum geldi aslında. Uyu. Uyusam mı ki ben? Hayır. Bizi çek. İyi tamam hadi. Bağımlarla sen kıyafetin turuncu mu boyuyorsun? Evet. Arkadaşlar Squid Game bebeğinin de kıyafeti turuncu. İçindeki tişörtü de sarı. Banu Ali de ona benzetmeye çalışıyor herhalde. Anne şurası neydi? Turuncu muydu? Evet orası elbisesi turuncu renk oluyor. Saçları siyah. Saçlarını anne ben biliyorum. Aferin size. Ya. acaba en güzel de kim boyayacak yani onu da merak ediyorum. Daha önce böyle bir boyama anne, videosu yapmıştık. Ya, Arkadaşlarımız çok beğenmiş. Gerçekten söyle tamam mı? Hı. kim güzel oldu? Evet ben ağlamam. Ha. Emin misin Banu Ali'ye? Öyle diyorsun sonra hep ağlıyorsun ama. Ağlamayacağım ağlamayacağım. Ama. Ağlamayacakmış Sen arkadaşlar. Kışacağım. Ne yapacaksın? Kıracağım. E küsersen de olmaz ben üzülüyorum. Tamam, tamam hadi bakalım. Muzlu olacak Bağın Ali arkadaşlar bu sefer iddialı olduğu için böyle konuşuyor. Çünkü o da çok güzel boyuyor. Bahar'a bakalım. Aa arkadaşlar ama Bahar da hiç boşluk bırakmıyor. Ona güveniyor bence. İkisininki de birbirinden güzel oluyor ama göreceğiz bakalım neler olduğunu. Bağlı Ali bayağı da boyamışsın Selam. anneciğim. Sen nereye gittin kızım? Acıda kaldım. Bağlı ucunu bitirdi değil mi turuncunun? Evet, o kadar hı. çok bastırdı ki ucu bitti. Bakayım siyahın nasıl oldu senin saçların. Böyle çok güzel benzettiniz ya. Allah bilmiyorum ki oraları hangi renk kafana göre boya ya İlla Squid Game bebeğinin aynısını boyayacağınız diye bir şey yok sonuçta Anne. bunlar kapıda asıl geldi değil mi kızlar Anne. efendim ya Squid Game boyunca evimize gerçekten Squid Game gelirse <laughs> anneciğim öyle bir şey gerçek olamaz ki ya o bir oyuncaktı zaten o bir e, dizinin bir parçasıydı Böyle şeyler gerçek değil. Onun bilincindeyiz biz zaten arkadaşlar evet. ama bu resimleri kimi koyduğunu hala bir akıl sır erdiremedik. Aa, Belki de Gökhan ben, yaptı ya. Bence de. Babam bizi set yapıyorduk. Biz Bence, Bence de. Babanız anne, kesin bize kışkırtma anne, yapmaya çalıştı efendim. Bu video ya. 100 bin beğeni gelirse eğer babam bulmasa şimdi. Aa doğru işte. Eğer 100 bin beğeni gelirse evet. babamı kışkırtma çekeceğiz. Tamam. Olur. Ama 100 bin beğeni bize çok ya. O kadar beğeni yapmıyor ki arkadaşlarımız. 100.000 beğeni bize o kadar beğeni yapmıyorlar. Ya yani izlenmemiz o kadar oluyor ara sıra ama o kadar beğeni yapmıyorlar maalesef. Demek ki bizi o kadar çok seven arkadaşımız yok. 300 beğeni yapın 300. 300.000 mü 300 mü sadece? 300. 300 de çok az olur yani. En azından şöyle 3.000 beğeni falan. 3.000 beğeni. 3000 beğeni gelsene kadar güzel olur değil mi arkadaşlar evet ya. ya? O zaman plaketimizi alırız. Plaketimiz geldi ama arkadaşlar hala onunla video çekemedik. Niye? İşte anneciğim yoğunluktan başka tarz videolar bulmaktan falan e, plaketimizle daha video çekemedik ama yakın bir zamanda gelecek inşallah. Anneciğim nasıl o kadar bastırıyorsun? Rengi nasıl anne, o kadar canlı yaptın anne. sen ya? Artıkla yüz like diyelim. Çadırları da açalım mı? Açalım anneciğim olur. Çadırımız da derdi. Yeter ki yapsınlar arkadaşlarımız o kadar beğeni. O zaman istediğiniz her videoyu çekeriz. Ya da arkadaşlarımızın istediği Ay, her videoyu çekebiliriz. Var, bir tane Bir tane Al bakalım. Ana. O zaman şöyle yapalım. Siz resminizi boyamanızı bitirin. Ondan sonra ben Ay, arkadaşlarımızı göstereyim olur, olur mu? Çok güzel oluyor Bahar senin sukut yemin. Bağlar yanındaki de Ay, çok güzel oldu. Ya, mı? Anneciğim o sarı ya ter o mu? Şaşkın seni. Dur ben sana ter rengini bulayım. Ya. Kızım bunu Aşkım. niye böyle yırttınız ya? Bir dakika dur şunu çıkartalım. Ten hmm. rengi nerede? Aa bunun ten rengi nerede hakikaten? Vardı bunda. Aa bak burada. Hayır o değil ya. Aa, değil. aa şu ya da şu mu? Hayır ten rengi bunda vardı. Acaba kuru da var mı? Aa kuru da, da yok. Aa kuru da, da yok. O zaman arkadaşlar burada en yakın var. bir zamanda bir ten rengi boya alacağız. Ama anneciğim onunla boyadığın zaman e, şey evet. değişik olur. Birazcık pastel, birazcık kuru, biraz öyle iyi sen bilirsin. Nasıl boyamak istiyorsan öyle boya. Arkadaşlar Bahar ve bağnaların resmi bittiğinde ben size göstereceğim. Anne. Yorumları da yazın lütfen. Anne şundan puan kırma tamam mı? Neyden? Sonra, buraları beyaz ya puan Hayır anneciğim neden kırayım? Normalde de öyle zaten. Ten rengimiz olsaydı ama boyardınız. Banu Ali, Ay beynim gıcırdadı. Banu Ali birazcık yavaş çok. En iyisi arkadaşlar ben bu odadan çıkayım. Bahar'la Banu Ali boyası Çünkü bu e, keçili keçeli kalemin e, bu sesine dayanamıyorum. Hadi. Sonunda bitti mi kızlar? Bitti. Gösterin evet. bakalım resimlerinizi. Bağınlarla'nı gördük. E beşten geri sayıyorum Biraz. abone olmanız için. Evet. Beş, dört, dört üç, iki, iki, bir, sıfır. sıfır. Abone sıfır. oldunuz mu arkadaşlar? Olduysanız olduysa da yorumlara yazın. Gösteriyorum. Hadi göster bakalım Bahar'cığım. İşte Bahar'ın Squid Game ben karakteri. Mi? O da Bağınlarla'nın. Ya ikisi de birbirinden güzel olmuş ya. Aferin size. Ay, benim çok Aa, benim de uyku geldi ya. Ne oluyor böyle? Ay, <laughs> Ay ne kadar da çok uyumuşum böyle ya. Aa, Bahar. Anneciğim ne yapıyorsun sen orada? Ben de çok uyumuşum ya. Sen niye yerde yattın? Anne ne bileyim ben. Biz en son boyama yapmıyor muyduk? Evet biz boyama yapıyorduk. Buraya ne ara geldik? ya. Banalya. ya. Uyan uyan. Bana, ne kalk kalk anneciğim Biz boyama yapıyorduk Emin, az önce Anne Esso. burada bir şey var Bu da ne böyle Anne ben bunu biliyorum Bu Game taşları Aç bakalım Aa Hem Squid Game 5 taşı var hem de taş devirme oyunu var Ya ben size o kağıtları falan almayalım demedim mi kızlar Ne olacak şimdi <laughs> Bütün anne. oyuncuların dikkatine Nereden geliyor bu ses ya <laughs> Anne anne ben de tam bunu diyecektim. Bütün oyuncuların dikkatine. Ne oluyor? Sen ne kimsin? O resimleri boyadığınıza göre bu oyunları oynayıp tamamlamanız gerekecek. Aa! Sen, de, sen kimsin? Ben Squid Game. Squid Game bebeği şey Ben sana, ben sana ne dedim Baharcığım? O resimleri boyamayalım dedim, değil mi? Neyse artık bunları şey yapacağız kızlar. Ana, bu Taş devirmeyi ya. kim ya. yapacak? Ben de yap, ben, de yap. ben de yap. Hadi yap. Nasıl yapacaksın onu da merak ediyorum bu Ali. Ben hadi koy şuraya. nerede oluyor? Evet hadi. O da kenarda dursun. Bunu hani bu çıkmıyor. Bundan çıkartırım birazdan. Banu Ali hadi. 1, 2, 3. Aa olmadı. Acaba bir süremiz var mı ya? Süre, süremiz var mı Skidger? Süreniz yok. Sadece Banu Ali biraz daha geriye gitsin. Banu geriye git dedi. Kabul etmeyecek şimdi. Geriye git iyice ya. Dibinden atıyorsun. Hadi düzgünce at anneciğim. Bir an önce at hadi. Daha beş taş oyununu oynayacağız. Ya ne olur ki biz bu oyunları oynamasak? Evet ne olur. Bence Neydi? oynamayalım. Bu oyunu oynamasak ne olur? Cevap vermedi anneciğim. Korkuyorum. Neyse biz oynayalım. E, riske girmeyelim. Hadi Banu Ali hadi ya. Bir taşı vuramadın. Hadi kızım hadi. Aferin sana. Bahar sıra sende. 5 taşın 5 e, şeyinde biliyor musun sen seviyesini? Bir Biliyorum. Bak şöyle. Birler var, ikiler var, üçler var, 4'ler var bir, var, bir de 5'ler var. Hepsini Altılar yapacaksın. 6'lar yok, yok Allah'a şükür beş tane yani. Al. Hadi hemen birileri oyna. Bağımlı aferin sana. Taşı çabuk devirdin yine ha. Şu taşı devirdik. Anne, Şu işte oynayalım da hadi bitirelim anneciğim. Aferin. Hadi benim kızma. Benim kızım yapar. Ben Dedim. Ben size ama boyamayı yapmayalım dedim Beni dinlemediniz Kapıyı kapatsaydık böyle bir şeyler olmayacaktı birler bitmek Allah üzere hadi etti, Aferin mi? Bahar birileri bitirdi arkadaşlar Kızım ne ara öğrendin sen bu oyunu ya Aa, Şuna bakın nasıl oynuyor Allah Allah Dur. Hadi hadi Neyse zamanımız yokmuş Bunlar evet. oyun oynadıktan sonra <laughs> ne olacak sizce ha? Biz bunları oynadıktan sonra ne olacak peki Bilmiyorum Anne biz kendi hayatımıza devam edeceğiz. Değil mi yani biz görevlerimizi yerine getirdiğimize göre normal hayatımıza devam edeceğiz. karnım da çok acıkmıştı. Bahar şu oyunları bitirsin de yemek yiyelim. Anne Efendim? Berti yeşil ışık kırmızı ışık da oynayalım. Aa, ya uf bir de yeşil ışık kırmızı ışık falan oynamak istemiyorum ben ya. Anneciğim yeşil ışık kırmızı ışık oyunu demedi ki. Sadece biz bunları gördük sonuçta. Bence yeşil ışık kırmızı ışık oyunu yok. Bahar sence var mı? Bence yok anne. Bence, anne de var. yok. Bakalım Bahar'ın dediğim olacak. Bahar'ın dediğim. Bahar, dedim. Bihar Bahar. Bihar anneciğim bihar üçleri bihar. bir kere de ben deneyebilir anne, miyim? Bihar anne, bihar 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 lütfen bihar anneciğim ver. Ben... Hayır olmadı anne. tutamadın bihar ver. Bihar anneciğim bırak hiç kimseye sormayalım. Arkadaşlar birileri tuttum. Yaptım bile. Dörtlerdeyim çık. Anne ver. Bir dakika yapayım hemen. Beşleri de sen yap. Arkadaşlar şey yaptım. Ver. Hadi beşler sende. Of hadi bakalım. Tamam. Anneciğim bir tane olsun tut tutman lazım ya. Tutabilmeliydin. Bahar ne yapıyorsun? Yapamıyorsan ben yapayım hadi. Olmuyor. Son işte, son. Birazcık aşağıdan atman lazım. Aferin sana tut onu da. Ay tam oluyordu Bahar ya. Anne, annem artık bu oyundan kurtulmak istiyorum. Ay istiyordum. ben de kurtulmak istiyorum. Ablan da yapamıyor zaten. Annecim ben deneyeyim mi? Ha? Ben deneyeyim mi? Hadi dur, son Hadi sonu... Yes! Yaşasın! Kurtulduk, çok mutlu Şimdi ne olacak? Bence Squid Game artık gitti. Terk etti bizi. Bu oyuncaklar kıskandı da bize şey kaldı. Kıskandı. Arkadaşlarımıza ne diyoruz buradan? Arkadaşlar tabii ki bunların hepsi... Yalan! Şakaydı. Biz bunları video içeriği olsun diye yaptık. O Squid Game seslendirmesi kıskandı. de... Ben deydi arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ben deyiz. Ben deyiz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün videonun başında ben varım. Neden mi? Çünkü Bahar ve annesini bu adaya şimdi kilitliyorum. Hadi kitleyelim de onlar gününü görsün. Sürekli onlar bana şaka yaptılar. O yüzden ben onlardan intikamımı alıyorum arkadaşlar. Onlar şimdi günlerini görsünler. Şimdi onlar bu odadan çıkamayacaklar. Oh oh onlara da canıma değilsin. Ben de gideyim de birazcık mutfakta abur cubur falan yiyeyim bari. Aa, çok uyumuşum ya. Neyse annemi uyandırayım. Neyse ya bir bardak su içeyim. Burası gitti. Burası niye gitti? Anne! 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 Ay, ay ne oluyor anneciğim? Bir dur ya. Ay uykudan uyandım. Kapı kilitli. Nasıl kitle. kapı kilitli yavrum? Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Ne kapı kilitli olması? Gerçekten kapı kilitli. Kızım evde bizden başka kimse yok ya. Kim kitleyecek bizi? Anne, babam da Aa, dur babam bir şey evet, işe Baba gitti. Evet, ne... baban işe gitti. Ben babam yemek bıraktı. O da dışarıda. Gitmişti. Gel bakalım nasıl ya? kitle? ya? Kim kitledi bizi ya? Kimse yok mu orada? Kim kitledi bizi? Heh, ne oluyor kız orada Ne bağırışıp duruyorsunuz annenine. Bahar annesi sizi bu odaya ben kilitledim Yani ben kimim Ben sigara teacher Bu sefer de size şakayı ben yapacağım Oh canıma değsin Ne oldu Bahar ee, Hadi çık da görelim Hadi görüşürüz ben çay kahve bir şeyler içmeye gidiyorum Duydun mu Sigara teacher'mış ya Ya sigara teacher aç şu kapıyı ya Açsana Annecim açmayacak tabii ki açsa niye kitlesin ya biz şimdiye kadar ona sürekli şakalar yaptık Anne. ya o yüzden bu o da bu Anne. sefer bize şaka yaptı Hatırlasana biz bir kere daha çıkartıcıyı buraya kitlemiştik Evet doğru ama biz onu biz ona çok şaka yaptık ya anneciğim nasıl otururuz <laughs> şey Evet her zaman ben bir yedik anahtar saklarım bu odaya hadi bakalım annecim ama nereye sakladığımı bilmiyorum her yeri aramamız lazım Anneciğim, şu defterimizin falan arasında olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir Dur bakayım ay yok kalem var burada yok. Şuralarda yok. Anice şu içinde yok. Şurada sen bir oyuncağı yok burada. Kızım her yeri aramamız lazım. Bak şu yastıkların falan altlarını her yere bakalım. Ay burada tokanız kalmış. Bak toka ne geziyor burada ya? Benim tokam. Allah'ım ya Rabbim. Kızım bütün yastıkların altına bak Bahar. Her yeri aramamız lazım. Her yeri. Şu aralara da bakalım. Belki şu aralara koymuş olabilirim ben. Nereye koyduk bilmeye, acaba bilmeye. ya? Anneciğim hadi ya. Bulmamız lazım. Bu odadan çıkmamız lazım. Bu evden kaçmamız Ay, lazım. Burcu burç çekmecesine mi bakıyorsun? Bak anneciğim bak. Dur. Ben de şu çantanın içine bakayım. Bilgisayar çantam vardı ya. Acaba bunun içinde olabilir mi? Bunun içine koymuş olabilirim belki de arkadaşlar. Yok, arkadaşlar bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, Ay. yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. arkadaşlar. Bizim buradan çıkmamızı istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar lütfen biz videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ana! Beğenilerinizi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kızım nerede bu anahtar? Nereye koyduk ya? Üf, hiçbir ya, yerde ben yok. Be? Şu abur cuburların içine baktın mı? Şu Bunlar, tarafa bakmadın. Şurada şekerler var. Bunların içinde olabilir mi acaba? Yok. Bu de anne ya. Olur. Nerede kızım? Hiçbir yerde yok ki ya. Evet, yok. Kaldık, vallahi burada kaldık Bahar. Anne, anne bunun içine alabilir. Getir bakayım, dök makyaj malzemelerimizin içine. Getir. Dök, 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 dök. Hadi. Yok. Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yok. Yer yani yarıldı, yerin içine girdi yani resmen. Topla anneciğim, şunları topla. Ya anne, çaka makyajı evet bak. Ben o figürleri kesip ne yapacağım? Balon patlatacağım kafasına. Ben de çok mantıklı, <laughs> balon yine patlatalım onun kafasında. O hak etti. Şuralara bir yerlere falan saklamış olabilir miyim arkadaşlar? Hiç hiçbir yerde yok ya. Nerede bu anahtar? Bahar aramamız lazım her yeri diyorum. Hadi. Bakmadığımız bir yer kaldı mı? Düşün. Bahar şunun altına baktın mı? Bunun. Kaldır. Of, burada da yok. Of. Bahar biraz düşünelim anneciğim. olabilir. Yok anneciğim zannetmiyorum. Dur bakalım. Yok. Kurmuş bir tane gülümüz var. Burada da yok Bahar. Herhalde buradan çıkamayacağız ya. Kızım bakmadığımız bir şey olmalı. Hii, evet. Aç onu. Aç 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 aç. Dur anneciğim şöyle yap. Ee, nerede yok bunun içinde? Kızım bu ne böyle İçinin içinden bir şey çıkıyor. Aç. Aç hemen. Aç hemen. Allah. Kızım düşürdün gel. gel. Gel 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 gel. Çok ses yapma. Sıkıntı işi sakın. Burada oldu. Buradan çıkacağımızı anlamasın. Aç aç. Yavaş aç. Dur bakalım. Kimse var mı orada? Var. Asel bir var sadece orada. Aselmira sıkartıcı sen de burayı kilitledi yavrum. Kızım Aselmira burada mı kalacak Bahar? Onu da götürmemiz lazım değil mi Bahar? Gel al hemen kucağını kaçalım bu evden. Kapıyı açalım gel. Gel anneciğim gel gel gel. gel. Sıkartıcı. Allah kızım kapı gitti. Aa, sizi gidi yaramazlar. Demek Asel Mire'yi de kaçırıyordunuz. Gelin bakayım buraya. Anacım çık yukarı çık. Bahar nerede? Bahar yukarı çık. Aa, yakalayacağım işte sizi. Bak tekrardan o odaya girdi. Gel kız buraya. Bahar anacım üst kata kaç sana. Ha, bak yakalayacağım Tekrardan kapıyı kilitleyeyim de görün siz. <laughs> Anahtar burada. Anahtar alalım. Anahtar alalım. Sessiz ol. Bahar. <laughs> bak bu sefer bağırmak yok. Direkt Asel Mire'yi alıyorsun yukarı çıkıyorsun. Çünkü kapı kilitliydi tamam mı? Anahtar vardı yukarı sen ama açamadık. Alacağız. Yukarıda anneciğim. Görünmezlik pelerini vardı yukarıda herhalde. Eğer onu bulabilirsek onunla birlikte saklanırız. Eğer onu bulamazsak Bahar'cığım düzgünce bir yere saklanırız. Sonra sigarati burada uyuyunca bir yerde. Ondan sonra kaçarız. Çünkü kapının üstünde anahtar vardı anneciğim. O anahtarla kapıyı açıp kaçacağız. Tamam mı? Sakin ol şimdi. Bir bir açalım bakalım. Hii, Bahar görünmüyor. Çık. Hemen üst kata. Üst kata kaç. Selmire'yi de kurtaracağız. Çıkart anneciğim. Çık. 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 Kaç. Sus ses yapma diyorum. Aa, sen biraz sus sana. <laughs> yürü yürü yürü. Kaç anneciğim kaç. Şu odaya kaç. Şu odaya gir. Şuradaki odaya gir. Gir anneciğim saklan. Oh. Çok, oh. Herkes bir yere saklansın hemen. Çabuk sigarete içir bizi burada bulmaması lazım. Tamam. Aa, sen birayı da sakla tamam mı? Aa, ne yapıyor bu yaramazlar bir bakayım. Aa, sen birayı da odaya aldılar. Aa, yaramazlar. Hemen şu odayı bir ilk önce bakayım saklandılar mı? Bahar, annesi, Selmira. Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Elma, hadi çıkın bakayım. Kesin buraya saklandılar Aa, burada yoklar ya. Bir de şu tarafa bakayım. Of, burada da yoklar. Kesin başka bir yere saklandı bu yaramazlar. Yoksa üst kata mı çıktılar? Dur yukarı çıkayım. Onları yukarıda arayayım. Ondan sonra da onları tekrardan bu odaya kilitleyeyim. Onlar bunu hak etti. Bahar annesi kesin yukarıdasınız Asel Küçük kifare seni de yakalayacağım kız. Seni yakalayacağım seni de bu sefer odaya kilitleyeceğim. Yürütecine koymuştun beni pişman ettin. Bahar sıkırtı için sesini duyuyorum. Yukarı çıkıyor kesin. O köşeye saklanın siz. Asel sakla anneciğim tamam mı? Şu yastığı şöyle önünüze doğru getir. Sizi görmesin. Asel Mira. Sakın ses yapma tamam mı anneciğim? Asel Anneciğim kesin o ses yapacak ama ne yapalım? Dur ben de şu köşeye mi saklanayım? Nereye saklanayım ya? Şu perdenin arkasına mı saklanayım? Bahar görünmezlik pelerini bulabildin mi? Yok anne bulamadım. <laughs> görünmezlik pelerini bulamadım. Kesin yakalanacağız ya. Ben nereye saklansam acaba arkadaşlar? <laughs> Uf. Ben acaba şuraya sığabilir miyim? Ya da sığamam gibi. Neyse en iyisi şu kaydıran altına doğru saklanayım ben de. Belki beni burada bulamaz. Şöyle yapayım şu köpeşi de. <laughs> Bahar ses yapmasana gelecek şimdi. Eyvah bu tarafa doğru geliyor Size gidiyor yaramazlar. Hepinizi bulacağım İlk önce o Bahar'ı ve kardeşini bulacağım Neredesiniz siz bakayım Acaba şu tarafta mı Kesin yatağın yanına saklanmıştır